Selamünaleyküm Hür TV izleyici ve dinleyicileri. Ramazan derslerimize inşallah devam ediyoruz. Bugün dördüncü nükteyi işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Dördüncü nükte. Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, evet, bu sefer orucun nefis terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerden bir hikmetini söyleyecek üstadımız. Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Yani bu teşhisler o kadar önemli ki bugün aslında insanların yaşadığı psikolojik problemlerde kendini tanımaması bence çok etkili bir konu. Bakın üstad diyor ki nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle zanneder. Yani her insanın kendini tanıması lazım. Kendini tanımadan nasıl vesveselere karşı koyacak? Bu sefer hasta oluyoruz değil mi? Psikolojimiz bozuluyor. Antidepresan ilaçlar kullanılıyor. İnsanlar bu hislerin kendinden böyle kötü düşüncelerin kendinden olduğunu zannediyor vesaire vesaire. Bu konu başka bir konu gerçi. Evet. Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ma yeşa hareketi fıtri olarak arzu eder. Evet Ali abi. Buraya kadar edelim inşallah.
Şimdi <laughs> Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine baktığı ciheti. Şimdi daha başlarda da belki ifade etmiştik, söylemiştik.
Evet.
Cenab-ı Hak bir şeyi emrettiğinde ona birçok hikmetler takar. Yani boşu boşuna yaratmaz.
Evet.
Nasıl ki maddi yiyeceklere, gıdalara vesairelere pek çok vitamin koymuşsa, teşri ayetleri olan, emirleri olan, nehirleri olan, ibadet, oruç vesaire, onlardan sakınma vesaire de binlerce hikmet özellik koymuş. İşte bunlardan birisi nefis terbiyesidir. Oruç nefis terbiyesini gerçekleştirir. Biz bu dünyaya niye gönderildik? İmtihan olmaya. İmtihan olmanın en şeyi nedir? Nefsimizi terbiye etmek. İki, neslimizi terbiye etmek. Malum nefis terbiyesi 7 aşamalardan, yani 7 aşamada tam şeyini buluyor. İşte nefsi emmare, nefsi levame, nefsi mülhime, nefsi raziye, marziye, ilahi gidiyor. Her bir basamağa gitmenin yollarından birisi nefis terbiyesi oruç tutmaktan geçiyor. Çoluk çocuğumuzu terbiye edebilmemiz için mutlaka onlara oruç tutmayı öğretmemiz lazım.
Çünkü hakiki terbiyenin yolu nereden geçiyor? Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Oruçtan geçiyor. Oruç bizi ne yapıyor? Terbiye ediyor. Terbiye ediyor, eğitiyor, değil mi? Dolayısıyla ama burada bir şey var, bir gerçek var, bir hakikat var. Nefis kendisini daima hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Öyle anlar. İstediği gibi hareket etmeyi. Mevhum bir rububiyet. Mevhum bir rububiyet olmadığı halde kendisine öyle bir Rablık yani. Hatta ayet-i kerimede var ya, nefislerini Rab ittihaz edenler, kendileri değil mi? Nefislerini Rab ittihaz edenler. Heva ve hevesini, nefislerini Rab ittihaz edenler. Nefis böyle kendisinde bir güç, bir kuvvet olmadığı, bir rububiyeti vesairesi olmadığı, son derece aciz ve zayıf olduğu haldeki en gözle görünmeyen en küçük bir mikrop, değil mi? Binlerce defa büyütülüp mikroskopla veya başka alet ve cihazlarla görülen bir mikrop insanı yerden yere seriyor. O zaman insanın bir gücü, bir kuvveti yok. Ama mevhum bir rububiyet ve keyfe ve mayeşe hareketi fıtrı olarak arzu eder. Yani fıtratına öyle bir şey zaten konmuş ki, tamamen serbest bırakılmış ki imtihanın sırrı gerçekleşsin ve kendisini terbiye edebilsin. İşte bu mevhum şeyi anlamadığından, anlayamadığı zaman, anlamadığı zaman kendisini Rab telakki ediyor. Nefis kendisini Rab telakki ediyor ve istediği gibi hareket etmek istiyor. O tabii ki pek çok haksızlıklara, taşkınlıklara, zulümlere, işkencelere vesairelere kadar insanı götürebiliyor. Neden? Nefsini terbiye etmemiş. Demek ki hakiki adalet, hukuk, huzur, mutluluğun da yollarından birisi ne? Bu mevhum rububiyeti kırmaktır. Mevhum rububiyet olmayan ama kendisini öyle zannetti, öyle zannettiği halde. Vehim odur zaten. Olmadığı halde öyle anlaması, öyle telakki etmesi. Kendi aczini, farkını işte oruç böylece anlatıyor. Ne kadar aciz ve zayıf olduğunu, ne kadar Cenab-ı Hakk'ın merhametine, şefkatine, bundan sonra rızkına vesairesine, ihsanına, ikramına muhtaç olduğunu anlıyor ve böylece nefsini bir derece işte terbiye etmeye başlıyor.
Nefse şımarık çocuk diyebilir miyiz abi?
Şımarıktan daha şımarık. Azgın çocuk diyebiliriz.
Değil mi?
Şımarık çocuk yine biraz şey yapar da azgın bir şey, bir canavar, azgın bir şey yani. Dehşetli bir şey. Bağlamak lazım değil mi? Diyelim ki canavarları, köpekleri vesaireyi bağlamazsan saldırır, öyle değil mi? Gelene gidene saldırır. Nefsimizi oruçla bağlamazsak işte azgınlaşır ve etrafa saldırır ve zarar.
Evet.
Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor.
Evet, bu cümleye şey söyle. Hadsiz nimet.
Sonsuz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor.
Ya gerçekten
Şimdi sonsuz nimetlerle terbiye olmak nasıl olacak bu?
ne kadar sayısız bir nimetler ya. Nedir nimetler? Hava almak bir nimet. Değil mi? Her an Allah bize bir hayat bahşediyor. Bu bir nimet. Nefes almak bir nimet. Nefes vermek de bir nimet. Yani işin biraz da bu boyutuna bakalım. Bir vereme nefesini de bak ne oluyor insan.
Evet.
Buradan başlayalım. Rızıklar bir nimet. Başka? Daha Cenab-ı Hakk'ın verdiği değil mi? İnsaniyet, muhabbet, sevgi, sabır vesaire gibi bütün bu duygular birer nimet. Ve terbiye olunduğu diğer işte diyor yiyecekleri zaten saymakla tüketemeyiz. Ve bu kadar hadsiz nimetlerle insan terbiye olunduğunu hakikaten düşünmek istemiyor.
Evet.
Bir de ne yapıyor? Saygısızlık yapıyor. Bir de inkar ediyor. Bir de bilmem ne yapıyor. İşte oruç bu hadsiz, sayısız nimetlerle terbiye olunduğunu ona ihsas.
Şimdi terbiye olma mesela işte bir şeyin, atıyorum bir çocuğu terbiye ederken atıyorum çocuk yalan söylüyor. Bunun kötü bir şey olduğunu ona örneklerle anlatıyorsun. Şimdi biz, Allah bize öyle nimetler veriyor ki bu nimetlerin kendimizi yapamayacağımız ve ona muhtaç olduğumuz terbiyesini veriyor Allah bize aslında nimetleri vererek. Dolayısıyla nefis yaramaz bir çocuk, hırçın bir çocuk gibi dedik ya, hatta daha beteri olduğu için bu tarz şeyleri düşünmek istemiyor. Hani sadece yiyeyim, düşünmeyeyim tarzında anlıyorum ben burayı. Devamında da hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmişse, bütün bütün gasibane, hırsızcasına nimeti ilahiyeyi hayvan gibi yutar. <laughs> Çok çarpıcı ifadeler. Yani işte insan nefsi terbiye olmadığında nasıl hayvandan daha aşağı düşeceğini özetlemiş üstadımız burada. Hele bir de zenginse, hele bir de makam mevkisi varsa, güçlüyse, bir de hiç düşünmüyorsa, nasıl bir durumda olduğunu da hiç düşünüp kendini sorgulamıyorsa, bütün bütün hırsız gibi gasp edercesine, yani gasp etmek birinin elindekini almak değil mi? Hak olmayan bir şeyi almak. O şekilde ilahi nimetleri hayvan gibi yutar diyor.
Evet abi.
Şimdi hırsızcasına, tabii demin söyledim, işte serveti varsa, kuvveti varsa, iktidarı varsa, gafletse, bir şeyden haberi yoksa, sonucu ne olacağını bilmiyorsa, verilen bu nereden geldik, nereye gidiyoruz, bu dünyada işimiz nedir, bundan da habersiz ise, niye geldik, bundan habersizse, imtihan olduğunu bilmiyorsa, düşünmüyorsa, bütün gasıbane hırsızcasına gasp etmek apaçık ortada, herkesin gözü önünde almaktır, zorla almaktır birinin malı.
Hı hı.
Hırsızcasına haber vermeden gizli olarak çalmak. Sahibine şey yapmadan, görünmeden çalmaktır.
Evet.
Nimet ilahi hayvan gibi yutar. İşte yani Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini ne yapıyor? Eğer nefsini terbiye etmezse, eğer besmele çekmezse demiştik ki bunun şeyi nedir? Allah namına almalı, vermeli. Onun namına hareket etmezse ne yapmış oluyor? Onu çalmış ve gasp etmiş oluyor. Yani diyelim ki birine bir şey veriyor, bir şey ikram ediyor. Allah'ın adını söylemezse, hani Besmele'de daha önce şey yapmıştık, adını vermezse kendi adına vermiş oluyor bu sefer. Ha, ben veriyorum sana bu nimet. Ne yapmış oldu?
Hı hı.
Böylece gasp etmiş oluyor ve çalmış oluyor ve hayvan gibi yutar. Hayvanlar nasıl besmele çekmez, bir şey yapmaz. Böylece ne yapıyor? Hayvan gibi onu, yani şuuruna varmayarak yutmasını kastediyor burada. Böylece hayvan gibi.
Evet.
Halbuki sen insansın, insaniyete layık bir davranış göstermen lazım. Bazen şeye söyleriz değil mi? Ya sen öğretmensin ya, öğretmen gibi davran. Sen esnafsın ya, biraz şöyle davran, böyle davran deriz. Bir de alim olacaksın ya, ilmine layık bir şekilde davran değil mi deriz adamlara.
Evet.
Herkese makam mevkiine yakışacak ve layık bir şekilde hareket etmen lazım. Sen insansın. İnsan olmak nasıl olacaktır? Şükrederek, teşekkür ederek, şefkat ederek, merhamet ederek nimeti ilahiyeyi ne yapması lazım? Yani insan gibi davranması lazım. Hayvan gibi değil. Hayvan bilmeden, düşünmeden gafilane istediği gibi bu ne yapıyor? Yiyor. Ama insan böyle yapamaz. Ne yapması lazım? Bu hırsızcasına, gasıpane gidemez. Dolayısıyla oruç bunları insana ne yapıyor? Hatırlatıyor gelecek cümlede.
Evet. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki Kendisi malik değil, memlüktür. Hür değil, abdir. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Evet, Ramazan-ı Şerif'te zengin, fakir fark etmiyor. Herkesin nefsi aynı. Aslında hani hep diyoruz ya, Kur'an hiç eskimiyor, hatta yenileniyor. Çünkü ilim teknik geliştikçe Kur'an'ın ilmi yönü daha çok ön plana çıkıyor. Ama değişmeyen bir şey var. İnsan fıtratı hiç değişmiyor. Yani her ilk insandan son insana kadar da böyle olacak. Herkesin ulaşmaya çalıştığı şeyler aynı, hissettikleri aynı. Yani işte sevgi ihtiyacı, sevme, sevilme, yeme, içme, mala düşkünlük, evlat sevgisi vesaire vesaire, bu çoğaltılabilir. Yani zengin de olsa, fakir de olsa aç kaldığında nefsi anlıyor ki ben kendi kendime malik değilim. Az önce demişti ya, hani kendini Rab zannediyordu. İstediğimi yaparım, istediğim şekilde hareket ederim. Hadi bakalım ezan okunmadan bir bardak su içebiliyor musun? Bir parça ekmek yiyebiliyor musun? Demek ki ne diyor? Malik değil. Yani mal sahibi, mülk sahibi asıl o değil. Kendisi memlüktür. Yani köledir. Hür değil, abdir. Yani ben istediğimi yaparım, istediğim gibi davranırım şeklinde değil. Kendisi bir kuldur. Eğer ki Allah'ın emri olmazsa en küçük ve rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti, o kendini Rab zannetme hissi kırılır. Yani insan kendini değil mi oruçla aynı şekilde iftara kadar hiçbir şey yiyemiyorum, Allah'ın emri gelmeden yapamıyorum. Demek ki ben sanıldığı kadar da öyle kendime bir şey zannediyordum. Öyle değilmişim. Burada patron Allah, Allah'ın dediği olur. Bu şekilde ubudiyetli takınır, yani kulluğu takınır. Hakiki vazifesi olan, yani benim şükretmem gerekiyor. Çünkü benim elimde hiçbir güç yok. Allah gökten su indirmezse susuz kalırım. Bize nimet vermezse aç kalırım. Demek ki ben onun kölesiyim, abdiyim, kuluyum ve benim şükretmem gerekiyor diyor, yaşayarak öğrenir. Evet abi.
Şimdi zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil. Evet, yani malik olan, mala, mülke sahip olan istediği gibi tasarruf edebilir, değil mi?
Evet.
Şimdi biz istediğimiz gibi tasarruf edebiliyor muyuz? Aslında mefhum bir rububiyet ediyoruz ki her şey benim, ben yaparım, ben ederim. Haydi yağmur gelmedi. Ne yapabilir?
<laughs>
Bütün dünya teknik teknoloji ne yapabilir?
Evet.
Biz bu işlere, olaylara malik değiliz. Bir mikrop, bir koronavirüs bütün insanlığı perişan etti, olduğu yerde evinde hapsetti. Ne yapabilir? Demek malik değiliz. Güneş dese ki ben bugün doğmuyorum, şey vermeyeceğim, ne yapabiliriz? Bulutlar güneşin önünü kaplasa, oradan kıpırdamasalar, hareket etmezlerse rüzgara nasıl şey yapacağız? Neyine malik oluyor? Sebzeler, yağmurlar yağmazsa, sebze, meyve vesaireler, bitkiler, şeyler yetişmezse, gelişmezse, insanlık bütün teknik ve teknolojisiyle ne yapabilir? İnsanlık demek ki malik değil. Çünkü malik olan, mülk sahibi olan mülkünde istediği gibi ne yapabilir? Tasarruf edebilir. Tasarruf edemeyeceğimize göre ağzımıza lokmayı koyuyoruz, gerisine karışmıyoruz. Tabii ki o lokma nerelerde nasıl hazırlanıyor o ayrı bir şey. Ona da malik değiliz. Ona da sahip değiliz. Sadece elimizde ağzımıza götürüyoruz. Ondan sonra yüzlerce iş var. Yüzlerce fiziki, fizyolojik, fizyonomik, kimyevi işler, şeyler dönüyor oralarda, o karanlık yerlerde. Hangi gıda ne zaman, nereye, hangi ölçüde, nasıl gideceğinin ölçülerini, şeyini biz takip edemiyoruz, kontrol edemiyoruz. O zaman malik değiliz. Biz lokmamıza, ağzımıza koyduğumuz lokmamıza bile malik değiliz. Aldığımız nefes nereye, nasıl, ne yapacak, nasıl yakacak, işte nasıl oksijen vesaire hareketlerde bulunacak, kanımızı nasıl temizleyeceğiz, ne yapacağız, ona bile malik değil. O zaman neyiz? Memlüküz, köleyiz. Kölenin şeyi nedir? Kölenin aslı, hukuku, esası nedir? Mal sahibi ne diyorsa, köle kimin kölesi ise sahibinin her dediğini yapmak zorundadır. O zaman biz buradan anladık ki biz bir köleyiz. Hür değiliz, kuluz. İstediğimiz gibi hareket edemeyiz. Allah'ın aziz bir misafiriyiz. Misafirliğin özel şeyi nedir? Ev sahibine tabi olması. Ve Allah'ın kuluyuz. Allah'ın misafiriyiz bu dünyada. Öyleyse Allah'ın emrettiği şekilde, madem onun kuluyuz, onun emrettiği şekilde hareket etmemiz lazım. Emrolunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz. Kolumuzu bile kaldıramayız biz Allah'ın emri olmazsa. Nefes alamayız, nefes veremeyiz. Her şey onun elinde. Onun emri olmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamayız. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır. İşte olmadığı halde kendini büyük bir Rab telakki ediyor ki en zirve noktası Firavun'dur değil mi? Ben sizin Rabbinizim demiş.
Evet.
Herkesin nefsi diyor ben mevhum ben Rab, ben her şeyi yaparım, bilirim, yaparım, ederim. Enaniyette de bu ortaya çıkıyor. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç ona anlatıyor ki bu mal mülk senin değil, sen mal sahibi değilsin, sen kölesin, sen hür değilsin, sen bir kulsun, kulun gereği de emredileni yapmaktır. Böylece mevhum olmadığı halde kendisinin öyle kabul ettiği rububiyeti, Rablık iddiası kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki kulluğu takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. İnsanın gerçek vazifesi nedir bu dünyada? Şükretmek. Onun için gönderildi. Bu kadar çok nimetler niye verildi? Şükretmek için verildi. Aslında Allah sadece bir hava ile insanı besleyebilirdi. Böyle canlılar var ki sadece hava alıyor. Sadece suyla besleyebilirdi Allah insanı. Sadece ekmekle veya karpuzla besleyebilirdi. Ve beslenirdi insan. Ama Allah bu kadar çok sayısız nimetleri vermesinin hikmetlerinin esası şükürdür. Şükre gitsin, teşekkür etsin diye. Tabii ki bu ihtiyacı olduğundan değil. Bazı zengin insanlar, cömert insanlar ikram etmekten nasıl ki zevk ve lezzet alıyorlarsa, yani ihtiyaç değil aslında. Yani ben şimdi ikram etmezsem mahvolurum zenginler. Ben şunu yapmazsam, insanlara işte cömertlikte bulunmazsam ben mahvolurum diye bir şey yok. Yapması kendiliğinden de ayrı bir şey, zevk ve lezzet alır. İşte burada Cenab-ı Hak bu kadar nimetleri, ikramları, ihsanları yapmasının sebebi sayısız nimetleri, ikramları, İnsan kendi aczini, fakrını anlaması ve teşekküre gitmesidir. En küçük bir nimet karşısında teşekkür etmesidir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç insana aczini, fakrını anlatıyor ve böylece de rububiyeti kırılıyor, hakiki teşekküre yöneliyor.
Evet. Dördüncü nükteyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Allah razı olsun abi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.